Merhaba arkadaşlar. Şimdi üniversite robotu yazıyoruz Google aramaya gelerek. Sonra Y K S tercih robotu olan sekmeye tıklıyoruz. Burada önümüze herhangi bir sayfa açılacak. Buradan bizden puan bilgileridir vesaire vesaire açılıyor. Ee, bunu da yapabiliriz ama ben bunu kullanmayacağım. Başka var mı? Hangi üniversite nokta com Buna giriyorum. Bakalım burada ne? Bu daha kolaymış. Üniversite bölüm türü. Ön lisans. Ben ön lisansa girmek istiyorum. Uzaktan öğretim, açık öğretim, bunları seçebilirsiniz. Burs türü, ücretsiz. Ücretsiz seçeceğim. Devlet Üniversitesi, Vakıf Üniversitesi. Bunları da seçiyorum. Puan türü, ben T Y T'ye girdiğim için T Y T'yi seçiyorum. T Y T başarı puanı en düşük. Benim başarı puanım iki yüz on. En yüksek T Y T puanım, hatta şurayı baraj yapacağım. Burayı da iki yüz on yapacağım. Bakalım bana hangi üniversiteler çıkacak. Bölgeleri soruyor. Akdeniz bölgesi. Yani bütün bölgeler çıksın işte arkadaşlar yani. Hepsini seçtim. İleri diyorum. Bütün bölümlerden okumak istiyorum mesela. İleri diyorum. Bu ne lan? Ad soyad falan diyor. Yani buraya rastgele bir şeyler sallayın. Şöyle bir tane de at gmail nokta com. İleri diyoruz. Evet. Şimdi bize bakalım hangi üniversiteler çıkıyormuş ve gördüğünüz gibi yüksek, e, T Y T ücretsiz. Burada, e, başarı sırası, öğrenim türü, T Y T, kooperatifçilik. Yani burada çıkabilecek üniversiteleri size çıkartıyor arkadaşlar. Yani bunlardan birini illa gidilebilir. Birinci öğretim, yani burada bir sürü yer var.
Buradan mesela tıbbi aromatik, aromatik bitkileri. Yani üniversite çok. Mesela benim üniversitem ne olsun? Bilgisayar. Bakalım bilgisayar var mı? Bilgisayar programcılığı bile çıkıyor. Mesela bilgisayar programcılığı, hemen bunu araştırmak istiyorum. İbrahim Çetin Üniversitesi diye aratıp sonuna da bilgisayar programcılığı taban pro-, taban puanları yazdıktan sonra burada e, bakıyorum, yani araştırıyorum ne çıkıyor. Geçen sene mesela bilgisayar programcılığı burada bulabilecek miyiz? Biraz zor gözüküyor. Hemen şuradan bul diyoruz. Nerede? Niye bul çıkmadı? Ha, sayfada bul. Bilgisayar programcılığı geçen sene iki yüz yetmiş birine kapatmış. Burada hani iki yüz altmış bir, iki yüz elli sekiz. Yani arkadaşlar buradaki şey size hangi üniversitenin, bak iki yüz yirmi iki, yirmi üç yani mimari restorasyon. Yani illaki bir üniversite çıkar yani. T Y T'den alıyor. Sayısal şudur budur yok. Taban puanı, sıralaması falan. iki yüz sekiz puan. Pardon. iki yüz yirmi üç, iki yüz on sekiz. Belki yüz seksen puanla bile. Yani yüz yetmiş iki bak hayvansal. yüz yetmiş iki puan ya. Araştırmak lazım. Kaydı bitiriyor.